Biri onu görürse başımız derde girer. Onu kimsenin bulamayacağı bir yere saklamalıyız.
Evet, benim harika bir fikrim var.
Ne?
Dinle. Preeta ile yaptığın nişan töreni sona erdi. Önümüzde başka törenler var. Yani Preeta artık tuzağımıza düştü demektir. Bence bu Canki belasından sonsuza kadar kurtulmalıyız.
Bugün mü? Ama nasıl?
Onu yakalım gitsin.
Yakalım mı?
Dinle. Kirli mutfaklarının yanında kiler var. Önce onu kilere taşıyalım. Sonra da orayı ateşe verelim. O zaman herkes kilerin yanmasına onun sebep olduğunu düşünecek. Ve bu hizmetçi, ah affedersin Canki teyze, yanarak ölecek. Hepsi bu.
Gerçekten muhteşem bir fikir. Hayatım, bu fikir kesinlikle işe yarayacak.
Aman Tanrım. Sherlin'e Canki teyzeden bahsederek gerçekten büyük bir hata yaptım. Karan her zamanki gibi beni sinirlendirmeyi başardı. Prithvi ile ilgili konuşmamalıydı. Şu anda doğru dürüst düşünemiyorum bile. Sherlin her şeyi anlamış olmalı. Erkek arkadaşı çoktan partiden gitmiştir. Onu bir daha göreceğimi hiç sanmıyorum doğrusu. Ay. Karan'a Canki teyzenin ne gördüğünü anlatmam lazım. Sherlin'in sevgilisinin burada olduğunu öğrenince şoke olacak. Hatta onunla karşılaştı. Ama ismini bilmiyorum. Nasıl göründüğünü, ne giydiğini de. Hakkında hiçbir bilgim yok. Ona doğru dürüst bir bilgi vermezsem bu huysuz adam benimle yine alay eder. Adamın adı neydi, nasıl giyinmişti, nasıl görünüyordu diye sorup duracak şimdi. Yani Canki teyzenin tam olarak söylemediği şeyleri nasıl anlatacağım? Aman Tanrım. Ay, galiba ona baktığımı fark etti. Ondan hoşlandığım için baktığımı söyleyecek. Buradan çıkmam gerek.
Preeta, sana yardım edebilirim.
Peki niye Karan?
Çünkü arkadaşınım. Senin kafana vurduğunu gördüm. Duvara vurmalıydın. Daha faydalı olurdu. O zaman kesinlikle aklın başına gelirdi.
Hadi ama abi, neden bu kadar kabasın?
Samir, ben senin neyin oluyorum?
Abi.
Kimin tarafında olman gerek?
Kim haklıysa onun yanında olacaktır.
Ha, peki senin haklı olduğunu nereden bilecek?
Bunu bilmek çok basit. Eğer daha akıllı olan birini seçecekse onun ben olduğumu bilir. Herkes her zaman senin değil, benim haklı olduğumu bilir. Anladın mı? Öyle değil mi Samir?
Hadi söyle söyle. Çekinme, konuş hadi. Hadi dinliyorum. Söyle.
Duydunuz mu? Beni arıyorlar izninizle.
Hey, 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 hey. Önce benim soruma cevap ver. Hadi.
Abi ben ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Tamam. Geliyorum, görüşürüz.
Samir.
Gördün mü? Kimse artık senin saçmalıklarına tahammül edemiyor.
Ben de senin aptallıklarına tahammül edemiyorum.
Ay o zaman git başımdan. Aa, ah, ah. Dayımın mutfaktan çıkmasına sevindim. Artık Canki teyzeyle yalnız konuşabilirim.
Preeta kızım, benden istediğin bir şey var mı?
Evet. Aa, hayır dayı, Canki teyzeyle konuşmak istiyorum. Mutfakta değil mi?
Hayır kızım, sakın bana Canki'den bahsetme. Kendini bir şey sanıyor. Sadece tembellik ediyor. Evet Preeta, çok iş var ve üstesinden gelmek için yardıma ihtiyacım var. Ondan bana yardım etmesini istedim. Beni dinlemeyip çekip gitti. Yapması gereken çok daha önemli işleri varmış. Söyler misin lütfen? Bu törenden daha önemli ne olabilir kızım?
Bana Sherlin'le ilgili önemli bir şey söylemek istediğinden eminim. Çünkü o Rişab'ı Sherlin'le evlenmeye benim ikna ettiğimi biliyor.
Ne oldu Preeta?
Hemen Canki teyzeyi bulmalıyım. Şimdi nerede acaba? Keşke onunla konuşabilsem.
Neler oluyor? Canki'den sonra Preeta da beni dinlemeden çekip gitti.
Çok dikkatli ol, tamam mı? Bizi kimse görmeden onu kilere götürmemiz gerek. Söylesene, kilere daha çok var mı acaba?
Buradan sola döneceğiz.
Çok harika bir çift. Damadın çok iyi biri olduğu söyleniyor. Evet, her şey yolunda. Seni sonra yine ararım. Hoşça kal. Hey, merhaba Prithvi. Salonun yolunu şaşırdın sanırım. İstersen gösterebilirim.
Aa, evet.
Sana tarif edeyim. Önce buradan düz git, sonra sağa dön. Sakın sola dönme, orada mutfak var.
Tamam, teşekkür ederim.
Aa, üzgünüm, telefonumu düşürdüm.
Telefonunuz.
Teşekkür ederim.
Bayan Sarla'nın komşususunuz.
Evet.
O da sizi arıyordu.
Oo, hemen gidiyorum. Hoşça kalın.
Bir başkası buraya gelip bizi görmeden önce onu hemen kilere götürmek zorundayız. Çabuk ol, hadi gidelim. Hadi hemen bitirelim şu işi.
Ne, sorun ne? Ne oldu?
Ben de şimdi sana soracaktım. Ne oldu?
Aa, anladım. Demek seni üzen şey bu. Beni düşmekten kurtardın ve neden teşekkür etmediğimi merak ediyorsun.
Öyle mi? Bu ne zaman oldu?
Tabii ki senden saklanmaya çalışırken. Aman tanrım, ona söylememem gereken şeyleri söylüyorum.
Aa, şimdi doğruyu söyledin işte. Benden kaçmaya ve saklanmaya çalıştığını biliyordum. Ama neden? Söyler misin lütfen? Ben seni üzecek ne yaptım? Hadi lütfen söyle. Bana neden böyle davranıyorsun?
Aa, ne yapayım? Ben karamsar bir insanım. Senden kaçmaya çalışmamın senin için bir önemi var mı?
Buna alışkın değilim o yüzden. Ama...
Şimdi ne oldu peki? Neden sustun? Dürüst ol ve bensiz olamayacağını kabul et. Çünkü sen her zaman benimle kavga etmeyi seviyorsun. Ne? Ne yapıyorsun? Bunun ablamın nişan töreni olduğunu bilmiyor musun? Her şeyin yolunda gitmesi gerekiyor. Çok üzgünüm, bu yüzden bugün seninle ilgilenmem çok zor, tamam mı? Görüyorsun, yapacak çok işim var. Bu arada bensiz kendini kötü hissediyorsan ya da özleyip benimle konuşmak istersen bu konuda hiçbir şey yapamam. Tamam mı?
Hayır. Tamam değil canım.
Anne.
Evet, tamam değil dedim. Bana yalan söyledin Şirişte. Sana birbirinizden hoşlanıp hoşlanmadığınızı sormuştum. Sen de hayır demiştin. Evet, bana yalan söyledin.
Hayır ben...
Benden bu gerçeği sakladın. Buna inanamıyorum. Beni çok kırdın.
Hayır anne, yanlış anlıyorsun. Şimdi sana niye öyle söylediğimi açıklayacağım, bak dur.
Hayır, hiçbir şey açıklamak zorunda değilsin. Artık açıklasan da dinlemem.
Teyze?
Hayır Samir, ben anlamam gerekeni anladım. Bu yüzden ikiniz için kararı ben vereceğim.
Sen neden bahsediyorsun? Ne demek oluyor bu?
Sarla teyze, Sarla teyze.
Anne lütfen, ne demek oluyor? Anne! Söylesene. Annemin ne demek istediğini anladın mı? Eğer sen anladıysan lütfen bana da anlat.
Anlamadım. Ben de senin gibiyim. Sarla teyze senin annen, benim değil. Bildiğim tek şey var, o da bize çok kızdı. Korkmaya başladım. Sen onun kızısın. Onun dilinden ancak sen anlarsın.
Bildiğim tek şey annemin beni bir güzel azarlayacağı Samir.
Srishti, Canki teyzeyi hiç gördün mü?
İyi ki geldin abla. Başım büyük dertte. Seninle hemen konuşmam lazım lütfen.
Şu anda Canki teyzeyle konuşmak benim için çok daha önemli. Konu her neyse seninle akşam konuşuruz. Şimdi yapacak başka bir işim var.
Hayır hayır olmaz abla, bu konu çok önemli. Dinle beni. Neden artık gitmiyorsun? Eminim içeride önemli işlerin vardır. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Her şeyin sebebi sensin. Sensin. Hı?
Asıl sen hayatımı mahvediyorsun. Artık seninle ne yapacağımı hiç bilemiyorum.
Kutlarım. Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim. Artık vakit kaybetmeyelim. Bir an önce burayı ateşe vermemiz gerek.
Evet, koskoca kilerde tek bir kibrit kutusu bile yok. O kadar uğraştık ama işin sonunu getiremiyoruz.
Senin hayatında ben olduğum sürece canım, hiçbir şey için endişelenmene gerek kalmayacak, tamam mı? Birlikte olduğumuz sürece çözemeyeceğimiz hiçbir sorun olamaz. Seni seviyorum.
Çok üzgünüm Dedektif Canki. Aslında sana güzel bir cenaze töreni yapmak isterdim. Ne üzücü değil mi? <laughs>
Hey, dinle. Daha fazla vakit kaybetmeyelim, tamam mı? Buradan gitmemiz gerek. Alevler yayılmadan önce salonda misafirlerin yanında olmak zorundayız. Evet, iyice geç kalmadan buradan gitmemiz gerek.
Tamam ama eğer içeridekilerle çok fazla vakit geçireceksek ateşin bir kısmını söndürmeliyiz. O zaman yangının yayılması zaman alır.
Sen harikasın. Çok zekisin tatlım. Öyleyse yapalım. Hadi gel.
Aa, Preeta.
Evet babaanne.
Buraya gel. Preeta, kızım seni Uşa'yla tanıştırayım. Indu'nun kızı. Daha önce bizim mahallemizdeydi.
Ah Tanrım, Canki teyzeyi bir an önce bulmam gerekiyor.
Preeta, izninizle lütfen. Gel.
Bir şey mi oldu kızım? Bu özel gününde seni çok endişeli görüyorum.
Evet babaanne, çünkü Canki teyzeyi bir türlü bulamıyorum. Peki sen gördün mü? Onu her yerde aradım.
Aha, derdin bu muydu? Her yerde olabilir.
Hayır hayır, benim demek istediğim şey...
Sen yemek yedin mi anne? Lütfen artık bir şeyler ye. Yoksa ilaçlarını alamazsın. İlaçlarını ben getiririm. Yine hastalanmanı istemiyorum.
Peki tamam yerim. Canki'nin nerede olduğunu biliyor musun?
Ben onu biraz azarlamıştım. Büfeyi hazırlamasını söylemiştim. Nihayet halletmiş. Mutlaka birileriyle çene çalıyor olmalı. Ne kadar geveze olduğunu siz de biliyorsunuz.
Hayır anne, onu bulamıyorum. Her yere baktım ama Canki teyzeyi bulamadım.
Ama buralardadır kızım. Nereye gidebilir ki?
Sarla, artık öfkeni kontrol etmeyi öğrenmelisin kızım. Onu konukların önünde azarlamaya ne gerek vardı? O da bir insan, buna kırılmış olmalı.
Ben yanlış bir şey yapmadım. Canki büfenin hazırlanmasının zaman alacağını söyleyince bu Karina'nın hoşuna gitmedi. Bana da hakaret etti. Konuğumuz olduğu için hiçbir şey söyleyemedim. Burayı süslemek için ne kadar uğraştığımızı biliyorsun. Bir sürü yemek hazırladık. Ona bir şey söyleyemeyince ben de öfkemi Canki'den çıkardım. Canki beni çok iyi tanır. Neden ortalığı karıştırıyor? Ayrıca sen neden kızıyorsun bunu da bilmiyorum.
Dur bakalım Sarla, kızgın falan değilim. Sadece Canki nerede bilmek istiyorum.
Nerede olacak? Mutfaktadır.
Hayır anne, orada değil. Az önce dayım mutfakta olmadığını söyledi, ona sormuştum. Ah, nerede olduğunu gerçekten çok merak ediyorum.
Neden endişeleniyorsun ki? Bence en iyisi mutfağa gidip her yere bakmak. Mutfakta kapıya yardım ediyor olabilir. Hadi yürü.
Hadi kızım bir bak.
Ben de başka yerlere bakayım. Azarladığım için kendini üzgün hissediyor olabilir.
Evet.
Hey dur dur dur. Ne yapıyorsun?
Öyle mi Samir? Ha? Preeta'yı mı destekliyorsun? Preeta'yı kardeşine mi tercih ettin? Kardeşlerin birbirine destek olması gerekmez mi? Ne olursa olsun beni desteklemeliydin. Preeta'yı destekleyerek kardeşliğimize zarar verdin. Bu kötü Samir, çok kötü.
Sana dürüstçe bir şey söyleyeceğim. Preeta'ya haksızlık ediyorsun. Demek istediğim o iyi bir kız. Bu yüzden herkesin ilgisini çekiyor. Sense sürekli ona kızıyorsun. Gereksiz davranışlar içindesin abi. Tam bir yere giderken onu durdurup kavga etmeye başladın. Bana kalırsa bütün öfkeni Preeta'dan çıkarıyorsun.
Sen ne dediğini biliyor musun Samir? Bunu neden yapayım ki? Ona kızmam için sebep var mı? Ha? Söylediklerin umurumda bile değil. Prithvi ile evlenmesi beni ilgilendirmiyor.
Tam olarak da söylemek istediğim bu zaten. Sözlerinle davranışların birbirini tutmuyor.
Ne demek bu?
Asıl Preeta Prithvi ile evlendiği için ona kızgın olduğunu düşünüyorum. Onunla evlenerek sana ihanet ettiğini düşünüyorsun. Demek istediğim bu abi.
Sen iyice saçmalıyorsun. Şimdi bana doğruyu söyle Samir. Böyle mi düşünüyorsun? Söyle.
Evet Karan, bundan kesinlikle eminim. Bu öfkenin sebebi hayal kırıklığı. Aa, nereye gidiyorsun?
Görüşürüz. Bak o da senin gibi beni çok yanlış anlamış olmalı, tamam mı? Sonra görüşürüz.
Sherlin, kimse yangının neden çıktığını öğrenmemeli.
Hemen gitmeliyiz.
Tamam. Hey, dinle beni. İçeride ipucu bırakmadık, öyle değil mi?
<laughs> Korkma canım. Her şey yolunda. Rahat ol.
Merhaba Karina teyze.
Bu kadın nedense her zaman yanlış zamanda ortaya çıkıyor. Hedefime tamamen ulaştığım zaman ona asla unutamayacağı bir ders vereceğim.
Müsaadenizle lütfen.
Prithvi ile ne işin vardı? Onu nereden tanıyorsun Sherlin?
Geçenlerde biri daha bana bu soruyu sormuştu. Ve ona bunun bedelini ödettim.
Ne?
<laughs> Yapma teyze. Şaka yapıyordum. Mizah anlayışına ne oldu? Sadece bir şaka yaptım. Bu kadar kızacağını tahmin edemedim. Bu sorunun cevabı sadece merak. Prithvi'den çok etkilendiğini biliyorum. Herkesin düşündüğü kadar iyi biri olup olmadığını merak ettim.
Gerçekten mi peki? Anlat o zaman. Onunla ilgili ne öğrendin ha? Gerçekten o kadar iyi mi? Yani gerçekten o kadar zengin mi?
<laughs> Bana iş adamı olduğunu söyledi. Ama açıkçası Rişap kadar zengin değil. Bu yüzden artık Preeta'yı kıskanmama gerek yok. Aslına bakarsan Prithvi sıradan bir insan.
Aa, yapma. Preeta orta sınıf bir kızdı ama artık değil. Sana gelince benim aklımla alay etmeye çalışma. Bütün bunları sana ben anlatmıştım. Bu yüzden aklımı okuyormuş gibi yapma Sherlin.
Kimse senin aklını okuyamaz. Lütfen teyze.
Biliyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki sen benim aklımı okuyamıyorsun. Okuyabilseydin şaşkınlıktan dona kalırdın. Şoktan asla çıkamazdın.
Bu kız ne demek istedi ki şimdi? Bana bir şey söylemeye çalıştı. Hey!
Hey Preeta.
Bana bak, senin saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok.
Özür dilemek için buradayım. Ne oldu? Birden sesin kesildi. Sana dediğim gibi, senden özür dilemek için buradayım.
Sorun değil, seni affediyorum.
Neden özür dilediğimi sormayacak mısın?
Hiç önemi yok. O kadar çok hata yaptın ki sayısını çoktan unuttum bile. Yoksa bilmiyor musun, özür dilemek hataları düzeltmiyor. Şu anda gerçekten vaktim yok. Canki teyzeyle konuşmak zorundayım. Mutfağa gitmem lazım.
Neden surat asıyorsun ha?
Ah! Çünkü sana kendini önemli hissettirmek istemiyorum. Bunun yerine Prithvi'ye önem vermeyi yeğlerim. Sen önemli değilsin.
Tanrım, ben gerçekten bir aptalım.
Doğru. Sonunda bir aptal olduğunu anladın demek. Aferin sana.
Evet, ben tam bir aptalım Preeta. Buraya gelip senden özür dilemeye çalıştım.
Öyle mi? Sen ne zamandan beri bu kadar kibar oldun ha?
Her zaman kibarım aslında ama...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.